Saat gece dörde doğru ilerlerken Cumhuriyet Halk Partisi grubu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milyonlarca emeklinin hakkını savunmak için nöbet tutmaya devam ediyor. Gece yarısı A K P'nin Genel Sekreteri Eyüp Kadri İnan utanç verici bir tweet attı. Burada milyonlarca emeklinin hakkını savunan milletvekilleri için bir avuç vurguncu dedi. Bak utanmaz adam. Bu milletvekilleri milyonlarca emeklinin hakkını savunuyor. Vurguncu kim? Vurguncu altmış dört milyar dolarını bu ülkenin kur korumalı mevduatla bir avuç zengine dağıtan sizlersiniz. Devlet Demiryolları'nda genel müdürlük yaparken beş milyon dolarlık rüşvet sözleşmesini yapan sizlersiniz. Kendi bakanlığına deterjan satan şirketinden bakanı koruyan sizlersiniz. Sizlerde utanma denen hiçbir duygu yok. Macaristan'da şirket kurup üç dolara mal ettiği eti on yedi dolara satan sizin et ve süt kurumunun genel müdürü, onu orada koruyan sizlersiniz. Biz burada emeklinin, insanların hakkını savunuyoruz. Bin lirayı layık görüyorsunuz. Vurguncu kim? Sen bu genç yaşında milletvekili olmuşsun. Erdoğan ailesinin referansıyla İzmir'de mışıl mışıl uyuyorsun. Bu insanlar, milletvekilleri milyonlarca emekliyi savunmak için burada. Ve sen bu insanlara vurguncu diyorsun. Hiç merak etme. Sana milyonlarca emekli, açlık sınırının altında yaşayan yurttaşlar öyle bir vuracak ki sokağa çıkamayacaksın. Ama her şeye rağmen biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak senin seviyene inmeyiz. Asıl senin seviyene inersek biz o zaman vurgun yeriz. Utanmaz adam.